Romatizmal hastalıklar neden arttı? Neden herkesin bir eklemi ağrıyor? Neden herkes tutulmuş vaziyette? Eskiden yaşlı insanların hastalığı olan romatizma ne oldu da bugün gençleri de tutar hale geldi? Asıl sorular bunlar. Yaklaşık 3 yıl kadar önce internette bir haber okudum. Bir camide sandalyede oturarak namaz kılanlar o kadar artmış ki İmam Efendi artık herkesten doktor raporu istemeye başlamış ve caminin de fotoğrafını koymuşlar. Gerçekten o kadar çok sandalye yan yana dizilmiş ki tabiri caizse kiliseye benziyor cami. İnanılmaz bir şey. Çocukluğumu hatırladım. Babam bizi camiye götürürdü ve camiye gelip de namaz kılan ihtiyarların içinde bir tane bile sandalyede namaz kılan insan yoktu. Aradan geçen 40 senede ne değişti acaba ki bugün camilerde gencecik insanlar bile ibadetlerini yapamaz hale geldiler, namazlarını kılamaz hale geldiler. İşte asıl sormamız gereken soru bu. Romatizmal hastalıklar neden artıyor? Neden herkeste bir eklem problemi var? Eskiden rahmetli Suna Pekuysal'ın hastalığı olan onu iki büklüm yapan ankilozan spondilit niye şimdi gencecik insanlarda, hatta 15 yaşındaki çocukları bile tutar hale geldi? Romatizmal hastalık salgını mı var dünyada? Böyle bir şey mi oldu da haberimiz yok? İşte asıl soru bu. Romatizmal hastalıklar arttı çünkü beslenmemiz değişti ve bugün hayatımızda olan beslenme şekli hazır gıdalardan zengin, glutenden, tahıldan zengin, karbonhidrattan zengin beslenme romatizmal hastalıklara sebep oluyor, eklem hasarı yapıyor. Romatizmal hastalıklar otoimmün hastalıklardır. Bağışıklık sistemi vücudun dokularına saldırdığı için meydana gelen hastalıklardır. Tüm otoimmün reaksiyonlar beslenmeyle alakalıdır, bağırsak duvar yapısının bozulmasıyla alakalıdır, gluten intoleransıyla ve hibrit tohumlarla alakalıdır. Gluten hepimize zarar veren yapışkan bir maddedir. Gluten hamur yoğururken elimize yapışan maddedir. Gluten yediğimiz zaman bu gluten maddesi yapışkan olduğu için mide bağırsak mukozamıza yapışır ve bize zarar verir. Biz glutenden başka yapışkan bir madde yemiyoruz. Gluten yapıştığı zaman bağışıklık sistemi glutene reaksiyon veriyor. Fakat gluten yapıştığı için uzaklaştıramıyor. Bunun üzerine bağışıklık sistemi sürekli olarak reaksiyon vermeye devam ediyor ve bir noktadan itibaren bağırsak duvarı hasar görmeye başlıyor. Yani bağışıklık sisteminin saldırısından dolayı tabiri caizse kalemizi koruyan surlar yıkılmış oluyor. Her birimiz beslenmeye muhtacız. Gıda olmadan hiçbirimiz yaşayamayız. Gıda, insanın kendi vücudunda üretemediği maddeleri dışarıdan alması eylemidir. Ve gıda yaşamın temelidir. Gıda almadan yaşayabilecek herhangi bir canlı yoktur. Bitkiler fotosentez yapar, hayvanlar ve insanlar gıdayı tüketirler, yerler. Ben gıda olarak aldığım maddelerle birlikte her gün vücuduma yabancı maddeler de alırım.
Ve bunun farkına bile varmam. Oysa ki benim bağırsak sistemim tıpkı bir gıda analiz laboratuvarı gibi çalışır. Her gün yediğim gıdaları sürekli olarak analiz eder. Faydalıları sindirime alır ama zararları da vücuttan uzaklaştırır. Gluten intoleransı sonucu bağışıklık sistemi reaksiyonuyla bağırsak duvarı bozulunca işte bizim gıda analiz laboratuvarımız bozulur. Geçirgen bağırsak sendromu meydana gelir. Yine aynı örneğe dönelim. Savaş çıkmış, bizim bir kalemiz var, kalenin surları var ve o surlar savaşta yıkılmış. Ne olur? Şehir işgale uğrar, sokak çatışmaları başlar. İnsan vücudunda da aynısı olur. İçeriye yabancı moleküller girmeye başlar. Sindirim tamamlanmadan makromoleküller girmeye başlar. Bağışıklık sistemi kanda dolaşan yabancı molekülleri görünce bunlarla mücadeleye geçer. Yani sokak çatışmaları başlar. Fakat biz günde 3 öğün yiyoruz. Habire yabancı madde girmeye devam ediyor. Bir noktadan itibaren bağışıklık sistemi vücudun dokularına da saldırmaya başlar. Tiroide saldırırsa Hashimoto yapar. Karaciğere saldırırsa otoimmün hepatit yapar. Cilde saldırır, vitiligo yapar, lupus yapar. Eklemlere saldırır, romatoid artrit yapar, ankilozan spondilit yapar. Yani içeride bir kere çarşı karışmış, kaos var, sokak çatışmaları var ve bağışıklık sistemi dengesini yitirdiği için vücudun dokularını da yabancı doku gibi algılayıp saldırmaya başlamış. Romatizmal hastalıkların altında yatan ana mekanizma budur. Bu patolojik mekanizmadan kurtulmak istiyorsanız işin en başına dönmeniz gerek. Yani sokak çatışmasıyla mücadeleyi kazanamazsınız. Bir kere o surları bir tamir edin siz, içeriye o yabancı maddeler girmesin. Yani beslenmenizi düzene sokun, bağırsak duvarınızı tamir edin. Eğer siz yabancı maddelerin girişini engellerseniz otoimmün reaksiyon da biter. Sözün özü, eklemleriniz ağrıyorsa bunun sebebini bağırsaklarda arayın ve hayatınızdan gluteni, işlenmiş gıdayı, hibrit tohumu, tarım zehirlerini çıkarın. Eğer bunlar olmazsa tüm romatizmal hastalıklar iyileşir, hiç merak etmeyin. Romatizmal hastalıklarda kullanılan ilaçlar sadece hastalığın üstünü örten bağışıklık sistemi baskılayıcı immünsüpresif ilaçlardır. Romatoloji biliminin 10 kalem ilacı var ama bir kalem bile beslenme yazmıyorlar hastalarına. Romatizma hastalarının iyileşmesi için beslenmenin düzene sokulması gerekir. Romatizmal hastalıklar otoimmün hastalıklardır. Direkt olarak bağırsak geçirgenliği ile alakalı hastalıklardır. Bağırsak duvarı düzene girmeden romatizmal hastalıklar iyileşmez. Yani romatizma ilaçla iyileşmez ama romatizma beslenmeyle iyileşir. Eğer eklem ağrılarından kurtulmak istiyorsanız mutfağınızı ve sofranızı düzene sokun. Merak etmeyin, iyileşeceksiniz.